Araba yarış motor bisiklet oyununa hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde bir motosiklet yarışı daha oynayacağız hep beraber.
Evet, ama iki bölüm kaldı.
Evet, iki bölümümüz kaldı. Hadi başlayalım mı Musab? İlk ben başlayayım mı?
Yok, zorlar bana göre.
Zorlar sana göre ise sen başla bakalım. Hadi bakalım. Evet, yeni motorumuzla oynuyoruz. Bölüm 13'teyiz. Devam et bu sezon için. Hadi bakalım.
Bak ne kadar güzel. Bak.
Oo, motorun bayağı hızlıymış dostum. Oo, uçuyorsun adeta. Oo.
Oyunda motor bisikleti bak.
Öyle mi?
Ve görünmüyor mu?
Hey, pervaneler. Oo, ne güzel oldu. Bum, bum, bum. Hey.
Dur. En başa.
Dur, yandın dostum. Hayır.
En başa bastım, dur.
Dostum yandın. Hayır.
Ya gitmiştim. Bak baba sen de geçemeyeceksin.
Nasıl geçemeyeceğim? Nasıl geçemeyeceğim? İzle ve gör. Oo, nasıl patladım? Nasıl patladım? Hadi bakalım.
Tempo oyundan başladı.
Hoppa Musab. Güzel yaptın. Güzel. Şimdi atla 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 döndür döndür döndür. Evet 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 döndür. Evet tuttum. Evet, hop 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 hop. Bam, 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 bam. Oo, iyi çıktın. Oo. Hadi cowboy. Boom. Öldün ama kazandın, evet.
Nasıl oldu ama? Ne oldu?
Hey dostum, bir yıldız. Bir yıldız çok az bizim için. Ama olsun.
Evet ama olsun.
Hadi bakalım, yeni bölüme geçtik.
Şimdi
Galiba motorumuzu güçlendirebiliyor muyuz?
ben bir tane aldım. O da beyaz.
Cowboy yendin. Şimdi babayı izle. Babayı izle.
Baba ben bir tane beyaz motor aldım.
Bak izle, babayı izle, babayı. Bam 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 bam.
Babayı
Nasıl yapıyorum ama? Nasıl yapıyorum?
ben alır bebek aldım.
Oo, patladım.
Şimdi proların prosu geliyor.
Gelsin proların prosu gelsin.
Hazırım.
Bakalım görelim o proyu. Git koy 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 koy. Boom. Harikasın. Oo, nasıl patladın?
Yavaş yavaş diyor.
Nasıl patladın ama, nasıl patladın ama?
Aa, orada da şey, ben taktiğini buldum.
Oo, direkt patladım. Dur. Dur dur dur.
Bum, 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 bum. Oo, cowboy. Nasıl patladım ama. Hey, videoya bastım yanlışlıkla. Hey, geri yaz. Videoyu bekleyeceksin mecbur. Ben dedim ne oluyor? Pardon arkadaşlar, size de video izletmiş olduk. Hem oyunda video izliyorsunuz, hem bizim yüzümüzden video izliyorsunuz. Evet, bu ne oluyor? Evet. Gördük. Evet, devam et şimdi. Hop, evet, yakaladım. Hop, bas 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 bas, gaza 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 çekti. Bum, öldüm. Hey dostum.
Hayır.
Dostum dur, yandın.
Allah.
Yandın dostum.
Kalp.
Evet, geliyor. Baba geliyor. Sıra babada. İzle.
İzlemiyorum şu an.
Dur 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 dur. Dikkat dikkat dikkat.
Bak bu.
Dostum bunu niye yapamıyoruz ya?
Takla atmalıyım.
Dur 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 dur. Hey dostum, onu es geçtim, gördün mü?
Ama en zoru geliyor. Hazır mısın?
Neredeymiş o an zoru? Yeah! Baba bitirdi!
Ver! Ya!
Baba bitirdi!
Ben de bitirmiştim ama sayma.
Hayır. Next time. Yeni stili şey yapıyoruz. Dur. Yeni. Oh. Hep bize reklam çıkarıyor bu ya. Baba. Evet, geliyor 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 geliyor. Yine bundan da bir altın aldık. Bir altın aldık. Dostum lütfen sırana sahip çık dostum.
Ya
Dostum bak, TNT'ler patladı.
ama
Bak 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 uçuyorum. Bak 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 bak.
bana bölüm kalmadı şimdi.
Yeni sezonda oynarsın sen de. Bakalım. Yuhu, Angela Angela.
Bak şimdi en zoru.
Yuhu. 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 Boom. Nasıl tavana patlattım?
Ver.
Hadi bakalım.
Bak en
Dostum bu ne kadar zormuş. Hey bas bas bas, go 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 go, evet. Bas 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 bas. Hop, boom. Hey dikkat. Nasıl patladı? Nasıl patladı?
Ben sen işe bulmuş.
Hadi bakalım yine sen oyna. Bas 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 bas. Hızlı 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 hızlı. En hızlı en hızlı en hızlı. Hey takla attın. Çok iyisin adamım. 0,5 saniye daha iyisin. Hadi bas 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 bas. Bas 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 bas. Gol. Oley. Oo, bak bak baba izle, baba izle, baba izle. Oo, bum bum bum. Gördün mü baba nasıl yaptı orayı? Baba tekte geçti.
Ya.
Baba tekte geçti, baba tekte. Baba tekte geçti, baba tekte, baba tekte geçti, baba tekte.
Bak şimdi olacak.
Okla da attırdım. Yeah. Adamım, adamım sakin. Hadi sıra sende. Sıra sende. Hadi göster gücünü. Sen niye üzülüyorsun? Ben yapabilirim diye niye üzülüyorsun? Oo, direkt yandın. Hadi tekrardan. Direkt pop patladı. Dur hop dur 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 dur. Ha, öyle mi yaptın? İyi adamım. Güzel taktik. Oo adamım yandın ama. Ama sen hiç vermiyorsun bana. Ben hiç vermiyorsun bana. Boom, hep patlıyorsun. Yok. Evet, başal başal.
Şimdi görürsün beni. Öyle.
Sakin dur. Dur şimdi. Oo, boom. Ne güzel uçurdu seni. Yeah, bir de takla attın. Takla. Tamam. Tamam, bölüm bölüm oynayacağız. Tamam, bölüm bölüm oynayacağız. Bu bölümü geçinceye kadar sen oyna. Ay yeşiline bas, evet. Hoppa. En başa aldın dostum. Sen bu bölümü bitiremeyeceksin galiba. Arkadaşlar, Musab bu bölümü bitirecek mi bitirmeyecek mi? Yoruma yazın. Bence bitiremeyecek.
Ben de bitireceğim.
Çünkü sürekli kaçıyor. Sürekli patlıyor. Bum. Evet, yine patlayacak mı? Patlamadı. Bum. Nasıl patlamasın?
Sen pointten.
Nasıl checkpoint'ten başladı? Musab yine patlayacak. Hazır mısınız arkadaşlar? Musab hop. Patlamaz, patlamaz, Evet. Bom. Gene patladı. Gene patladı. Musab bum bum gene patladı. Bum Musab gene patladı. Musab bu oyunu beceremiyor galiba arkadaşlar.
Wow. Ama bize like.
Musab'a like atın, yorum atın, abone olun ki bu bölümü geçmeyi becersin, öğrensin arkadaşlar. Haydi Musab, haydi Musab, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Bak.
Haydi Musab, haydi Musab, haydi.
Sinirlendim.
Evet, Musab çok sinirlendi. Şimdi yapacak. Evet, bu bölümü halledecek şimdi. Musab şimdi yapıyor. İzleyin arkadaşlar. Bas biraz, bas biraz, bas biraz.
Dostlarım
Komutanım. Evet, çıkıyor, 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 çıkıyor. Hop, güzel, güzel, güzel. Evet, evet, Musab çıkıyor. Haydi cowboy. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Yeah! Angela, Musab, Musab bu bölümü de geçiyor ve 3 yıldızla geçiyor. Sıra babada. Babanın bölümüne bakalım. Baba o bum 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 bum. Babaya kolay bölüm geldi ya, bum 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 bum. Baba bir takla yapıştırdı.
Bak şimdi mesela.
Yupi. Woohoo.
Bak birazdan en zoru gelecek işte.
Baba bunu da halleder. Bum, patladın.
Hani hallederdim? Ben ancak onu hallettim Ertanya'da. Ertanya'da ben bunu hallettim.
Hey, sıkıştım dostum.
Ne oldu?
Neyse. Oh, video izlemeye bastım yanlışlıkla. Evet, başa aldım arkadaşlar. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geliyorum. İzleyin. Baba nasıl hallediyor görün.
Bak.
Hey dostum.
Sana en zoru geldi.
Onu ben hallederim dostum.
Bana benim becerdiğim geldi.
Bana derler baba. Bana derler baba. Double takla. Bum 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 bum.
Baba ben bunu becerdim ha.
Yupi. İzle izle, baba kendini nasıl geliştiriyor, izle. Bum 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 bum. Bir takla daha gelsin babadan.
Bak.
Woohoo. Hem öldüm hem ve dostum 3 yıldız yapıştırdım.
Ver bakalım. Ben 5 yıldız yapıştırmıştım.
3 yıldız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük son oyunumuz ve Musab oynayacak. İzleyelim bakalım.
Bakalım.
Evet, araba yarışı 2. bölümümüz. Pardon, motosiklet yarışı 2. bölümümüz. Zor bir bölüm. Zor bir bölüm.
Hızlı gitsin Galiba.
Çok zor bir bölüm, çok zor bir bölüm. Bence geri gidip oradan hareket etmelisin. Biraz geri git. O ikinci şeyde geri git, tamam mı? Bak ileri var, bir de geri var. İleri git, ilkine git. Hop, ona yetiş, ona yetiş. Şimdi geri git, geri git, geri git, geri git. Şimdi at, lan geri gitsene biraz daha. Geri git, tamam mı?
Ama arkada diken var.
Bak şuradan gittin. Dur, geriye bas, geriye bas, geriye bas, geriye bas. Geriye değil. Geri bak, bak. Şurada. Geri, ben sana göstereyim. Dur sen başa al. Bak şimdi geri gidiyor. Şimdi geri geri. Geri geri gidiyor. Ya da frene gir. Frene. Şimdi dur. Evet. Oh, cowboy. Hayır, yine bakı dönüyorsun.
Bakın arkadaşlar.
Dur geri git. Bekle bekle çeksin. Evet. Evet. Evet, checkpoint'i de aldın. Harikasın. TNT. Takla yapıştı. Ey yere yapıştım taklayı da. Hayır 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 hayır. Olmuyor. Hadi.
Niye olmuyor?
Bum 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 bum. Hadi Musab, nasıl yapacağını biliyorsun burayı.
Dur dur ben.
Şimdi bas, ileri bas, ileri bas. Bas. Evet, geçtim.
Az kalsın bir çeker diyelim.
Evet, TNT geliyor. Pom. TNT de patladı. Takla yapıştı. Tamam, hop bırak. Oo, gel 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 gel. Dostum bak dışarıda şeyler var. Dur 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 dur. Bom. Yeah. Harikaydı. Evet, bir kutu açma hakkımız var. Musab, hangisini açmak istersin? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü, dördüncü mü?
Bence
İkinciyi açtı, hop. 2000 altın kazanıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar.
evet.
Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı biz bin dostum.
100 para kazanmışım. 1000 para kazanmışım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Bay bay. Güle güle Musab, güle güle.
Güle güle.